Merhaba takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız yanına bildirim açalım. Bir tane haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum unutmayalım takipçilerim. Kanala destek olursa sevinirim takipçilerim. Bugün size Windows 10 desteği çektiği için artık Windows 10 format videosu gelmeyecektir. Full ağırlıklı Windows 11 işletim sistemi videosu gelecektir takipçilerim. Değişik değişik marka model laptoplara Windows 11 işletim sistemi gelecektir. Onlarla ilgili elimize öyle bilgisayar, laptop falan geçerse öyle ilgili video çekeceğiz. İşte Lenovo iPad, Lenovo bilgisayara da Windows 11 işletim sistemi kurulumu olacaktır. SSD alıp SSD takmayı da göstereceğim size. Onun videosu da gelecektir. Takipçilerim, Windows 11 işletim sistemi kurulumu olacaktır artık. Windows 10 güvenlik desteği bitti. Güncelleme desteği bitti. Para öderseniz bir yıl daha güncelleme alırsınız. Takipçilerim, eğer para falan vermek istemiyorsanız bilgisayarınız sistemleri müsaitse Windows 11'e geçiş yapınız. Kaldırıyorsa Windows 11'i TPM'de açıksa geçebilirsiniz takipçilerim. TPM'yi yaparken TPM yok diye seçerseniz eski bilgisayarlara kurulum yapabilirsiniz takipçilerim. Eski bilgisayarlara kurulum yapabilirsiniz. Rufus yaptıktan sonra TPM'yi kapatıyor ve eski bilgisayarlarda Windows 11 kuruyor. Windows XP, Windows 7, Windows 10 güncelleme desteği bitti ama Windows XP kullanan bilgisayarlar da var takipçilerim. Windows 7 de aynı, 8.1'de kullanan bilgisayarlar var. Yani sistemi çok düşük olanlar XP kullanabilir. Windows 7 kullanabilir. Windows 8.1 4 olsa 4 çıkardıysanız 8.1 kullanabilirsiniz takipçilerim. Yani eski bilgisayarlarınız varsa RAM'ini yükseltebiliyorsanız yükseltin ve işlemciyi de yükseltebiliyorsanız yükseltin ve Windows 11'e geçiş sağlayın takipçilerim.
Windows 11 kullanın. Windows 10 artık bitti. Ve bilgisayarınız hackerler tarafından hacklenebilirsiniz takipçilerim. Windows 11 kullanın. Bir dahaki videoda görüşmek sağlıkla kalın. Kırık arasında iyi günler. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.